Vakalar arttı, tedbirler sıkılaştırıldı. Milyonlar 17 gün evlerinde vakit geçirecek.
Ne kadar verimli geçirebilirsek o kadar iyi olacak. Kendimizi geliştirmeye yönelik, işte kitap okuyarak, herhangi aktiviteler yaparak bu şekilde geçireceğiz. Evden çıkmamak üzere geçireceğiz yani.
Peki bu dönemde ruh sağlığını korumak için neler yapılmalı?
Mümkün olduğu kadar kendimizle vakit geçirmek, evde yapılabilecek aktivitelerin hepsini değerlendirmek, şimdiye kadar ertelediğimiz işleri yapmaya çalışmak faydalı olur böyle durumlarda.
Uzmanlar hane halkının birlikte farklı aktiviteler yapmasını öneriyor.
Çocuklar ve aile bireyleriyle kaliteli vakit geçirmek, oyun oynamak, bulmaca çözmek, sohbet etmek, uzaktaki sevdiklerimizle iletişimde kalmak faydalı olabilir.
Eşim, çocuğum beraber vakit geçireceğiz. Aktiviteler yaparız, kitap okuruz, film izleriz. Yani başka yapabileceğimiz bir şey yok evde. Alanımız kısıtlı sonuçta.
Öğrencilerin de bu süreçte rehavete kapılmaması gerekiyor.
Öğrencilerin de ders çalışmaya devam etmeleri ve ders takibi yapmaları gerekmektedir. Evde bilgisayar oyunları ve sosyal medya çeldirici nitelik taşıyabilir. Online dersler devam edeceği için ders rutinlerinin oluşturulması faydalı olacaktır.
Tam kapanmada uyku düzenine de dikkat edilmeli. 1-2 saatlik fazladan uyku makul görülebilir ancak bunun üzerine çıkılmaması da tavsiyeler arasında.